Subhanallah. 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 Bütün ehli İslam'a hakkımı helal ediyorum. Onlar da bizlere helal etsinler. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi.
Dinleyin kardeşler, kutbu cihan, şu viran köşke geldi gidiyor, Sıla-i rahmetti gönül sultanı, aşk ile bağrını
Vasiyetimdir. Din kardeşlerim, Allah'ımızın emrettiklerine harfiyen uymanızı, yasaklarından da ısrarla kaçınmanızı istirham ederim. Hâlık-ı Zülcelâl'in huzuruna yüzü kara gidiyorum. Adaletine değil, lütfuna sığınıyorum. Bizler de sizler gibi ölenlerin vasiyetlerini çok dinledik. Lakin gaflet perdesini yırtamadık. İbret alıp uyanamadık. Ah, ah! Şimdi anladık. Fırsat kaçtı. Tedarik ve telafi imkanı kalmadı. Gözlerinizi açın, ölüm var.
Canlarım, ciğerlerim, Cenab-ı Allah'tan daima korkun. Allah'ın emanetini, kulların emanetini yerine getirin.
Çok şükür
Her işte hıyaneti terk edin. İyiliği emredin.
Hak için
Kötülükten kaçındırın. Bütün güzel ahlakların anası tevazu, ilim ve cömertliktir.
Pakini derken hemen ansızın
Bütün kötü ahlakların anası da dünya sevgisi ve nefsin arzularıdır.
Muhakkak vasıl oldun Zülcemali izzete, ama gün geçtikçe matem oldu her anım benim.
Evlatlarım, küslerle barışın, zulmedenleri affedin, vermeyenlere verin, kötülük edenlere iyilik edin, sabırlı olun, kanaatli olun, çok yemeyin, çok uyumayın, çok söz söylemeyin, salihlerle konuşun, fasıklardan kaçının. Yavrularım, canlarım, sizlere hakkıyla hizmet, hakkıyla kölelik edemedim. Kölenin ücreti olmaz ya. Arkamdan Yasinler, Hatmi Şerifler gönderin. Dualarınızı eksik etmeyin. Hakkınızı helal edin. Sizleri aziz ve celil olan Allah'a emanet ediyorum. Sizleri aziz ve celil olan Allah'a emanet ediyorum.
Benim destgir ol bizlere sen, biz geda üstadeyiz. Kıl şefaat ey mürüvvet, kâr sultanım benim.